Tevhid ehlinin Gazze'deki mümin, muvahhid Müslüman kardeşlerine dua etmekte ve onlara ekonomik açıdan yardım etmekten başka bir çarelerin olmadığını görüyoruz. Hatırlayın, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Mekke'de idi. Mekke'nin müşrikleri Habbab bin Eret'i, Bilal-i Habeş'i, Zinnure'yi, yine Ammar'ı, Yasir'i, annesi Sümeyye'yi işkence ediyorlardı. Onları her türlü acıya, her türlü kötülüğe zorluyorlardı. Ama onlar işkence altındayken Allah Resulü, Ömer, Ebu Bekir, Osman, sahabelerin birçokları o fakir, o mustasaf Müslümanların işkencesini izlemekle yetiniyor ve bir müdahale etmiyordu. Düşünebiliyor musunuz? Allah Resulü müdahale etmiyor. Sahabenin Ömer, Ebu Bekirler müdahale etmiyor. Neden kardeşler? Çünkü bu dava bir yere varacaksa bazen onların gücü üstünde olması sebebiyle sabretmek gerekiyor. İşte bugün biz de sabretmemiz lazım. Allah Resulü'nün Ammar Yasir ailesine dediği gibi sabren ya ehle Yasir inne mevdukum cenne. Ey Yasir ailesi, sabredin, sizin varacağınız yer cennettir demesi gibi. Bugün bize düşen sabırdır. Peki hangi sabır? Mücadele eden, tevhide davet eden, Resulullah gibi iyiliği emreden, kötülüğü nehyeden, tevhidi tasdik eden, tağutu reddeden, durmadan insanları alemlerin Rabbi olan Allah'a çağırmak yolunda rol oynayacağız. Çünkü burada biri tevhidle tanışırsa Gazze kurtulacak. Burada biri tağutu reddederse kardeşlerim Suriye kurtulacak. İşte bunun için müminler Resulullah'ın hareket metoduna tabi olup insanları Allah'a davet etmesi lazım.